Bugün 1 Mayıs. Hadi gelin biraz geçmişe gidip bugünün tarihine bakalım. 1 Mayıs uluslararası ölçekte işçi sınıfının bir araya gelerek hemen hemen dünyanın dört bir köşesinde kent meydanlarını doldurarak emekleri için omuz omuza durduğu bir gündür. Bu yüzdendir ki adı 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü olarak da geçmektedir. 1912 yılında İstanbul'da ilk 1 Mayıs kutlaması gerçekleşti. 1923 yılında yasal olarak İşçi Bayramı ilan edildi. 1924 yılında hükümet kutlamaları yasakladı. 1977 yılında kimsenin unutamadığı kanlı 1 Mayıs yaşandı. 500 bin kişinin katıldığı 1 Mayıs'ta ateş açıldı ve göstericilerin 34'ü hayatını kaybetti. Ardından 1978'de Taksim Meydanı'na yüz binlerce kişi geldi. 1979'da Sıkı Yönetim Komutanlığı mitinge izin vermedi ve sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasağına rağmen yüz binlere ulaşan rakamlarla 1 Mayıs kutlandı. 2006 yılında en geniş katılımın yaşandığı ilçe Kadıköy oldu. 2007 yılında 1 Mayıs'ı tekrar Taksim'de kutlayarak aynı zamanda 1977'de olan olayları anmak isteyen grupları polis, silah, biber gazı, gaz bombası kullanarak durdurmaya çalıştı. 2008 Nisan'ında 1 Mayıs'ın Emek ve Dayanışma Günü olarak kutlanması kabul edildi. 1 Mayıs 2010'da 140 bin kişinin katılımıyla Taksim'de tekrar kutlandı. 2013 1 Mayıs'tan 4 ay önce Taksim'i yayalaştırma projesi adı altında 1 Mayıs'ın Taksim'de kutlanılması yasaklanmasına rağmen bazı gruplar Taksim'de kutlamaya çalıştı. Polis göstericilere izin vermedi ve göstericilere karşı ateşli ve ateşsiz silah kullandı. Hastanelere gaz bombası atıldı. 1977'den sonra olaylı bir 1 Mayıs olarak tarihe geçti. Yıl 2024 ve Taksim Meydanı 1 Mayıs'a kapalı olacak. Sizler bu konu üzerine ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım.